Star Gazetesi'nden herkese merhaba. Bugün çok değerli bir konuğumuzla beraber dünya üzerinde gerçekleşmiş olan olayları ve ne yazık ki son zamanda ülkemize dair yapılan saldırıları, PKK saldırılarını mercek altına alacağız. Hemen size konuğumu tanıtmak istiyorum. SAVTEK Genel Yayın Yönetmeni ve aynı zamanda Akşam Gazetesi yazarı Sayın Yusuf Alabarda bugün bizlerle olacak. Yusuf Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Programımıza başlamadan önce yakın zamanda ebediyete uğurlamış olduğumuz şehitlerimizin mekanı cennet, makamı âli olsun, aziz Türk milletinin başı sağ olsun diyorum ve programımıza başlıyoruz. Yusuf Bey, ilk sorumu kapsayıcı bir soruyla başlamak istiyorum.
Eyvallah.
Sizin de bildiğiniz gibi dünyada oldukça geniş kapsamlı bir operasyon yürütülüyor da diyebiliriz. Bunlara örnek vermek gerekirse Yemen'de yapılan Amerikan ve İngiliz savaş uçaklarının saldırıları, İran'da oluşturulan patlama ve Lübnan'da Hamas liderine suikast girişimi ve ne yazık ki ülkemize yapılan PKK saldırıları aslında geniş yankı uyandırdı dünya basınında. Ve İsrail-Filistin çatışmalarında da bunun bir alakası olduğunu varsayıyoruz. Sizce PKK saldırılarının sebebi Türkiye'nin Filistin'e başından beri vermiş olduğu destek midir? Ve bu soğuk hava şartlarında PKK'lı teröristlere mağaralarından çıkması komutunu kimler vermiştir?
Evet, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kuruluşunun 97. yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat Ukrayna'nın işgaliyle de birlikte bütün bölgede, bütün coğrafyada adeta her şeyin çivisinin çıktığını açıklamıştı. Dolayısıyla bir tarafta Ukrayna sahasının işgali, diğer tarafta Libya'dan Suriye'ye, Irak'tan Kafkasya'ya, İran'daki bombalamalara varıncaya kadar gerçekten coğrafyanın her bir zerresinde kan, gözyaşı ve ateş var. Şimdi Türkiye ile ilgili konuyu bağlamak gerekirse, İsrail ile Filistin arasında devam eden İsrail'in soykırımı bu konularda ne kadar etkendir? Tabii bunu ölçecek bir barometre elimizde yok. Fakat Türkiye'nin 40 yıldan bu yana terör ile hemhal olduğunu, fakat geldiğimiz son 2-3 yıl içerisinde Türkiye'de terörün adeta nefes alamaz hale geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla geçtiğimiz günlerde meydana gelen saldırılarda şehitlerimizin olması Türkiye içindeki bir terörden Türkiye dışındaki bir terörle mücadeleye taşınmış olmanın sonucudur aslında. Peki bu olay direkt bu İsrail-Filistin çatışmasıyla ya da İsrail'in Filistin'de yapmış olduğu soykırımla izah edilebilir mi? Evet, etkendir ama bunun dışında da Türkiye'nin hem Suriye'de hem Irak'ta hem Kafkasya'da ortaya koymuş olduğu politikaya farklı bir yaklaşım getirmek isteyen, Türkiye'ye bu konuyla ilgili ders vermek isteyen, Türkiye'ye bu konuyla ilgili bir bedel ödetmek isteyenlerin buna dahili olabilir. Uluslararası ilişkiler bir satranç tahtası olarak düşünüldüğünde Bu şekilde PKK'ya destek vermeleri kendi perspektiflerinden anlaşılabilir ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti oradaki iki tane çapulcu tarafından ders verilebilecek bir ülke değildir. Bunun böyle olmadığını şimdi görüyoruz. Önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. İlk kez şehit vermedik, son kez de şehit vermeyeceğiz ama varsa bölgede silahlı kuvvetlerimizi zafiyet içinde olmasına sebebiyet veren eksik gedik her ne varsa bunların da ben en kısa sürede giderileceğini düşünüyorum ki yürütmenin savunma ayağındaki en önemli ismi olan Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğu, vermiş olduğu değerlendirmelerde direkt bu konuyla alakalıdır.
Yusuf Bey, peki siz az önce de altını çizerek söylediniz. Terörle mücadelenin sınır dışında verildiğini ifade ettiniz geçmişe nazaran. Tabii ki bu süreç zarfında ordumuzun orada ne işi var diye bir ses yükseliyor gerek medyadan gerek taraflı gazeteciler tarafından. Peki bu sesin amacı kaos oluşturmak mı sizce veya tamamıyla stratejik öngörü cahilliğinden dolayı mı bu soru her zaman ortaya atılıyor?
Yani bu şekildeki yaklaşımlar ya kendi içerisinde konuyu bilmeyen kişilerin safiyane bir şekilde ortaya koymuş olduğu şeyler olabilir ki ben bunların sayısının son derece az olduğunu düşünüyorum. Bir diğer husus ise Türkiye'nin HDP'nin de öngördüğü şekilde Irak ve Suriye'den asker çekerek PKK'ya, son demlerini yaşayan, nefes alamayan PKK'ya bir hayat öpücüğü vermek istiyorlar. Aslında bunun için 14 ve 28 Mayıs'ı beklediler fakat olmadı. Olmayınca şimdi farklı bir senaryo pişirerek bu senaryo üzerinden gitmek istiyorlar. Herkes de biliyor ki alan kontrolü sınırlarımızın dışında sağlanması bu ülkeye huzur getirdi. Bakın Türkiye'de şehirlerin basıldığı, kepenklerin kapatıldığı, merdiven altında sözde mahkemelerin kurulduğu, sözde efendime söyleyeyim vergi toplama elemanlarının millete haraca tuttuğu, öldürülen insanların ağzına para tıkıldığı günler hep geride kaldı. Dolayısıyla alan kontrolünün Elazığ'ı, Diyarbakır'ı, Hakkari'yi, Kayseri'yi, Hatay'ı, Mardin'i, Tendüre'yi ne kadar huzurlu ve emniyetli hale getirdiğini bu yaz gördük. Yani Ali Boğazı'nda terörle mücadele yerini Munzur şenliklerine bıraktı. Hakkari keza öyle. Göçerler ilk defa hayvancılık yapabilir hale geldiler. Dolayısıyla alan kontrolünden Türkiye'nin geri adım atması hiçbir zaman için söz konusu olmamalıdır. Aslında 14 Mayıs'ta millet bunu oylamıştır.
Peki Irak'tan ve Suriye'den asker devşirdiklerini, terörist devşirdiklerini dile getirdiniz. Biz de zaten sınır ötesinde vermiş olduğumuz bu mücadelede, yani Irak'ta ve Suriye'de vermiş olduğumuz mücadelenin perde arkasında sizce neler vardır? Bizim o bölgelerde hangi görünmez düşmanlarla mücadelemiz var?
Yani şöyle, Türkiye terörle mücadelesine bütüncül perspektiften devam edecektir diye Dolmabahçe'deki güvenlik toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı konuyu net bir şekilde yapılan basın açıklamasıyla duyurdu. Bu perspektiften baktığımızda Irak'taki terör örgütü faaliyetleriyle Suriye'deki terör örgütü faaliyetlerini birbirinden ayırt edemeyiz. Bunu birbirinden ayırt etmek için tamamen balık hafızalı olmak lazım gelir. Yani biz de biliyoruz ki Suriye'deki terörün havuzu da Irak'taki terörün havuzu da ikisini koordine eden, eşgüdüm eden aynı merkezler. Dolayısıyla biz Irak ve Suriye'de bir taraftan teröristlerle mücadele ederken diğer taraftan da onlara her türden silah, mühimmat sağlayan, her türden onlara medya desteği sunan, her türden istihbarat desteği sunan, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok güçle aynı anda mücadele ediyoruz. Bugüne kadar ettik, bundan sonra da edeceğiz. Bu mücadeleden dolayıdır ki Türkiye bir taraftan CAATSA yaptırımlarına maruz bırakılıyor. Diğer taraftan ekonomik anlamda kırılganlığı kullanılmak isteniliyor. Fakat şartlar ne olursa olsun binlerce yıllık Türk devlet aklı Suriye ve Irak'ta on binlerce kilometre öteden gelerek terör örgütlerini aleyhimize olacak şekilde palazlandıranlarla mücadelesini bu coğrafyada kazanacaktır. Neden? Çünkü Türkiye o coğrafyada kalıcı, diğerleri ise giderken tayyarenin kanadından destek verdiklerini atarak gidenlerdir. Bu ikisinin arasındaki mücadeleyi zamanında Afganlıların Amerikalılara söylediği sizin kolunuzda saat, bizim ise zamanımız var. Bu perspektiften baktığımızda PKK'ya destek verenlerin saati var, bizim ise bu coğrafyada zamanımız var. Zaman herkese kimin nasıl mücadele ettiğini hep birlikte gösterecek.
Ve tabii ki biz bu coğrafyada sizin de söylediğiniz gibi var olmaya devam edeceğiz. Bu PKK saldırılarının da intikamını biz alıyoruz ve almaya da devam edeceğiz. Sizce peki bu sürecin sonunda bir kara harekatı olma ihtimali nedir? Bir harekat olduğunu varsayarsak bunun diğer harekatlardan farklı stratejik noktaları neler olabilir?
Şimdi Türkiye'nin kara harekatları serisi özellikle Suriye boyutuyla bugüne kadar 4 kez tekrar etti. Bunlardan birincisi Fırat Kalkanı, 2 Zeytin Dalı, 3 Barış Pınarı, 4 Bahar Kalkanı Harekatı. Bundan sonra da bu işin son bulmayacağını tabii ki öngörmek için alim olmaya gerek yok. Ama bunun için şartlar, zaman ve zeminin son derece uygun olması lazım. Bugün yine PKK'nın Kamışlı bölgesinde hendekler kazmaya başladığını gördüğümüzde çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki Türkiye ile ilgili istihbarat çalışması yapan batılı istihbarat teşkilatları PKK terör örgütüne nelerin olabileceği ile ilgili bir takım bilgileri sızdırıyorlar. Fakat şartlar ne olursa olsun sınırlarımızın hemen dibinde silahlandırılmış 50 binin üzerinde askeri Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak oturup bekleme şansımız yok. Bununla ilgili zaman, zemin ve şartlar ve bunların olgunlaşması tabii ki son derece diplomasi açısından önemli. Yani ben kafama estim gidiyorum şeklinde olmaz. Dolayısıyla ben Önümüzdeki süreçlerde kara harekatı olma ihtimalini elbette öngörüyorum. Fakat günü, zamanı, saati ne olabilir? Bunu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir gece ansızın gelebiliriz cümlesiyle sadece izah edebiliyorum.
Bir de Yusuf Bey, sizin konuşmanızın başında da bahsettiğiniz gibi eski zamanlara nazaran hem teçhizat açısından bizim gelişmişliğimiz var ve eskiden görmüş olduğumuz o menfur saldırıların görüntülerini aslında pek şu anda görmüyoruz diyebiliriz. Yani Türkiye'nin senelerdir savunmaya yapmış olduğu yatırımlar söz konusu burada. Ve geçmişte Nuri Killigiller'in, Şakir Zümre'lerin, Vecihi Hürkuşlar'ın yapmış olduğu girişimler sürekli bir engelle karşılaşıyordu. Şu an biz günümüzde yapmış olduğumuz bu yatırımlarla, savunma sanayi projelerindeki yaptığımız icraatlarla o bilim adamlarımızın, bedel ödemiş bilim adamlarımızın intikamını alıyoruz diyebilir miyiz?
Şöyle, yani zamanında bu savunma sanayi projeleri birilerinin araya girmesiyle engellenmemiş olsaydı Türkiye bugün çok daha farklı noktada yer alırdı. Fakat geçmişi sürekli olarak düşünüp geleceğe bakmamak büyük bir patinaj. Türkiye bu defterleri kapattı. Şakir Zümre de, Nuri Demirağ da, Nuri Killigil de bugün savunma sanayisine gönül verenler tarafından baş tacı ediliyor. Salonlara isimleri veriliyor. Bunlar sürekli olarak zikrediliyor, hatırda tutuluyor. Diğer taraftan da savunma sanayi önemli bir toparlanmanın içine girdi. Tabii bu alanda üretilmiş olunan teknolojik gelişmeler terörle mücadelede gerek mini akıllı mühimmatlar, gerek akıllı mühimmatlar, gerek SİHA İHA teknolojileri, gerek telsiz ve dinleme sistemleri, gerek elektronik harp sistemleri gibi birçok farklı periferdeki savunma sanayi ürünleri hem terörle mücadelede hem Libya, Azerbaycan gibi topraklarımızın dışındaki yerlerde Türkiye'nin mücadelesine büyük katkılar sundular. Ama unutmayalım, biz şu an için yolun başındayız. Hatta yolun başını biraz geçtik. Fakat gidilecek epey mesafemiz var. Bunun için de ısrarlı bir şekilde siyasi istikrar ve siyasi irade lazım. Bu anlamda milletin gözünü savunma sanayinden hiç seyreltmemesi ve buradaki duraksamalara izin vermemesi gerekiyor. Allah'a çok şükür bugüne kadar çok iyi geldi. Bundan sonra da Türk savunma sanayinin hem uluslararası güvenliğe katkı hem ulusal güvenliğe katkısı noktasında artarak devam edeceğini, dost ve müzahir ülkelere ihracatının gerçekleştirileceği ve coğrafyanın hep birlikte bu kaostan, kargaşadan, kan ve gözyaşından çıkışına hizmet edeceğini öngörebiliriz.
Şimdi geçmişte de olduğu gibi aslında Türkiye'nin gelişmesini istemeyen bizim iç düşmanlarımız bulunmakta ne yazık ki. Ve geçmişte olduğu gibi şu an günümüzde de var dedik. Peki bu geçmişteki kötülük isteyen zihniyetle günümüzdeki kötülük isteyen zihniyet arasında ne gibi bir bağ var ya da günümüzde o zihniyete sahip topluluk hangi topluluk?
Ya şöyle söyleyeyim, uluslararası ilişkiler bir satranç tahtası. Herkesin amacı karşı taraftakinin piyonunu ya da filini ya da kalesini ele geçirmek, mümkünse vezirini almak, daha da mümkünse şah çekmek. Şimdi dolayısıyla bir takım güçlerin Türkiye'ye bu coğrafyada hamle yapması bizim sinirlenmemizi değil, akıllı olmamızı gerektiren hususlar. Dolayısıyla ben Türkiye'nin son derece mutedilli, itidal içerisinde konuya yaklaştığını görüyorum ve Türkiye'ye yönelik satranç tahtasında hamle yapıp da piyonuna Türkiye'nin saldırı geliyorsa Türkiye'nin de hemen karşı hamleyle filine, kalesine yönelik hamleler yaptığını görebiliyorum. Dolayısıyla bu anlamda uluslararası ilişkilerde sürekli olarak satranç tahtasında size hamle yapmak isteyen güçler her daim olacaktır. Daha öncesinde hem Birinci Cihan Harbi'nde hem onun öncesi dönemde Rusya, İngiltere, Fransa, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu zaman zaman yanımızda, zaman zaman karşımızda olacak şekilde satranç tahtasında oldular. Bugün de İsrail'den İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri'ne varıncaya kadar herkes kendi ajandası doğrultusunda gerek Doğu Akdeniz'de, gerek Libya'da, gerek Suriye'de, gerek Kafkasya'da karşımıza çıkıyor. Mühim olan sizin bu hamleleri savuşturabilecek maddi ve manevi güç unsurlarını ne kadar yoğunlaştırabildiğinizle alakalı. Ben bu konuda da Türkiye'nin çok önemli mesafeler kat ettiğini düşünenlerdenim.
Yusuf Bey, benim merak ettiklerim, sormak istediklerim bu kadardı. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Engin bilgilerinizi bize aktardığınız için bir kez daha teşekkür ederiz. Evet sevgili Star Gazetesi izleyenleri, bugün de çok önemli konular üzerinde durduk. Türkiye'nin savunma sanayisi üzerinde durduk. PKK terör örgütünün bu artan saldırılarının sebebini mercek altına aldık. Umarız faydalı bir içerik olmuştur diyor ve bu tarz içerikleri kaçırmamak için Star Gazetesi'ni takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın.